Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Deceit oynuyoruz. Yine yabancı serverında. Au, şimdi masum olduk. Kulağım gitti ama abi ya. Hay hay da yani. Biraz sonra sesini kapatacağım. Kim olduğunu bilmiyorum şu an. Evet bakalım. Kan içilmiş miydi? Neyse. Biz hemen gidelim. Her şeye boş verelim. Fark eder ama kan içilmesi fark eder ama olsun. Hadi yürü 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 yürü. Bize bir kamera veya fener lazım. Tabii bunu da alabiliriz. Birine takarız geceden önce.
Blood here, 27 seconds.
Evet, Hans'ın sesini kapattık mesela. Mesela Rachel kan içmemiş.
21 seconds ago, Cheng was here.
Ama Nina da kan içmemiş. Biz ne yapacağız?
Cheng sus.
Ben Liza'yım. Hemen şunların da sesini kapatalım. Oo! Sen benim için artık şüphelisin. Alex. Alex'e taktım. Silahım yok. Alex'e taktım. Bu gece bire dönüşmezse Alex. Silah yok. Silah yok. Beni yeme. Beni yeme. Alex değil. İki katil de şeyde. Alex değil. Diye bekleyeyim. Evet, buldum seni. Nina infected. Nina infected. Nina, Nina, Nina. Nina what? Nina infected. Nina, Nina, Nina. Alex safe. Alex safe. Tracker. I am tracker. Alex safe.
Yeah.
Nina infected.
Alex and Hansen safe.
Nina infected. Okay. I am scanner man. Okay. I am scanner.
So it's Chang, it's Chang, it's Chang. You don't want to Chang.
Okay. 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 I am scanner man.
No, you can scan me. You can scan me now. You can scan me now. You can scan me now if you want. It's gonna be stupid. It's okay. Come on. Like, I come out with you and Hansen.
Tamam, güzel güzel katili götürdük.
I know that you two are safe.
Oh, okay. So can we scan hands? That's it.
Hans no. Ha. Hans. Hans. Hans.
Yeah, okay. So it was Jay.
Okay. Exit, exit. Exit please.
Like, you and Hans are safe, so I come out with you.
Alex safe. I am tracker Alex.
This So Alex is safe.
Alex. Alex, I am tracker. Safe. Okay. Exit. Okay man.
Yeah, it wasn't in a answer. Yeah,
What?
that's it.
Bu kadar basit arkadaşlar.
I see.
GG guys, GG.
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 Hı? Hah, <laughs> Nina. Ben de diyorum Nina nerede? Allah Allah. Kimdi katil? Şaşırmadım değil bak. Böyle bir şüphelendim öyle açık ucundan. Hadi bakalım. Başladık yeni bir maça. 88 beğenimiz oldu. Ona artması gerekiyor ya. Artsın mı ya? Çok heyecanlı. Hadi bakalım. İnşallah katil olurum. İnşallah. Bir el masum, bir el katil. Tamam. Video güzel olur. Haydi oyun lütfen. Hadi. Ama sen bir oyuna bir başla da. Hemen çıkalım. Ha. Ne oldu orada? Ha, girdim tamam. Aa, Nina olarak girdim. O Hans karakteri bende vardı. Şu yaşlı karakteri var ya. Aynısıydı galiba. Bir şey eksik. Bıçağı değişik. Geri kalan hepsi aynı. Yok, bende gözlük var. Doğru. Hadi katil, hadi katil, katil. Hadi bug olur inşallah da katil beni seçmiş olur. Amin. Hadi. Kutuplarda oynuyoruz. Ve o güzel. Adamların levelleri çok iyi. Rachel müthiş oynuyor şu an. Rachel çünkü leveli çok yüksek. Hadi bakalım. That's not good. Hadi bakalım.
Away.
Hello. Hello.
Hello.
Hello. <laughs> Türk selamı. Hello.
Hi.
Hi. Hi. Hello. Hi. Gidiyoruz değil mi böyle? Hep beraber hello hi hello hi. Şey de orada konuşsun değil mi? Çok iyi. Beyinsiz. Oo, drink man. Drink drink.
Yedi. Heh.
Break fuses, guys. Break fuse.
Okay.
Lisa running to killing me, maybe.
Oh, drink, drink.
Lisa running to kill me.
He's the weirdest.
Lisa running to kill me. Lisa running to kill me.
<gasps> Uy, ora çok karışacak. Hadi yiyin birini de ben de kurtulayım. Haydi. Hayır, hayır. Yiyin birini, ben de kurtulayım size. Gelirse ne fotoğrafını çekerim ha. Hem de tuzağa düşersin ha. Ben sana söyleyeyim. Sonra abi ben seni öldüremedim deme. Zırhım da var. Yedi. Yedi. Nerede yedi? Başına gitmem lazım. Direkt ölmüş. Kaç. Oo! Bu ne ya? Açılacak. Oo. Bu geceyi de atlatmam lazım. Derken öldüm zaten bence.
Who knocked you, Nina?
Yes. Bitti. Kader. Olmaz. Olmaz. Neyse, bu da böyle oldu, ne diyeyim. <laughs> Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.